Hoş bulduk. Merhaba Kenan Bey.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Lara Soğancı ben. 22 yaşındayım. Koç Üniversitesi'nde okuyorum. Saint Benoît Fransız Lisesi mezunuyum. Samsunluyum. Bir tane de erkek kardeşim var.
Koç'ta hangi bölümde okuyordun? Ekonomi okuyorsun.
Ekonomi okuyorum. Evet.
Burslu mu?
Evet.
Tam mı?
Yok. <laughs> Yarım.
Olsun. Yarısı da olsa kıymetli. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Bulunduğu yerde orada yaşayanları rahatsız etme pahasına sürekli kalıp oraya yerleşen biri ne yapmış olur? A. Kreplenmiş. B. Pastalanmış. C. Çöreklenmiş. D. Böreklenmiş.
B. Pastalanmış son kararım. Aa, bilmiyordum.
Lara, bulunduğu yerde orada yaşayanları rahatsız etme pahasına sürekli kalıp oraya yerleşen biri ne yapmış olur?
Bilmiyordum. Bilmiyordum.
Çöreklenmiş olmaz mı?
Bilmiyordum gerçekten.
Pastalanmış nereden geldi aklına? Keşke seyirci jokerini kullansaydın.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Heyecandan oldu.
Evet.
Yarışamadık bile seninle.
Evet.
Sağlık olsun, sağlık olsun. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Bu kadar kısa sürmesini beklemiyordum ama buraya çıkmak bile büyük bir cesaretti benim için. Teşekkür ederim.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben teşekkür ederim. Keşke daha uzun yarışsaydık ama böyleymiş Lara. Böyle alayım lütfen. Seni buradan alayım. Buradan. Sevgili seyirciler, değerli konuklar, bir programın daha sonuna geldik. Son kararlarınız size hep mutluluk getirsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.